Tanımayanınız yok artık. Her maçta tribündeler. İhsan Mümtaz gün görenler çifti öyle sevmiş ki Fenerbahçe'yi. Yağmur, kar, kış engelleyemiyor maça gelmelerini. Son maç, son maç. Antalya maçı 1-0 galip olunan maç. Evet. Evet. Çok sert bir hava Tanım gitmeyelim dedi. Hasta olursun falan buna rağmen dayanamadım. Hastanede yattığınızı duyduk. Bir bilgi alalım. Nasılsınız şimdi? Şimdi sağlığım çok iyi. Yani <laughs> <laughs> buradan kalkar. Ya yaya... Tamam. Sirkeciye <laughs> kadar gidebiliriz Peki ne zaman düştü içlerine bu sevgi? <laughs> Kaleci cevap. Bir de var. <gülüyor> <Canım>. <gülüyor> Macarlara <laughs> koyar. Ya da yani. Allah. <laughs> <laughs> var. Onların zamanını ben yaşadım. Fenerbahçe'de o, bu yaşam başladı bende. Peki İhsan Hanım siz Mümtaz Bey'le evlendikten sonra mı Fenerbahçe'de oldunuz yoksa öncesinde var mı? Hayır biz yani çocukluğumdan beri babam, kardeşlerim hepsi Fenerbahçe'de. Bu sene ise biraz dertliler. Sarı lacivertli takımın bir kazanıp bir kaybetmesi bozmuş dengelerini. Üzüntüyle karşılıyor. Geleceği. Bu sene en çok hangi maça üzüldünüz? Bu şey Avrupa maçındaki neydi şu? Ne maçı? Ay, ayaklarım tutmadı. Şu, çok üzüldüm. en son ikimiz şey isterken et, terk ettim. Kalkamadım. Kalkamadınız. Üzüldüm. Yani. Çok üzüldüm. Peki en çok sevindiğiniz maç hangisi oldu? <gülüyor> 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 o maça da gitmiş miydin? <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Hangi futbolcular en beğendikleri? Var mı acaba ayırt ettikleri? Kimi seviyorsunuz takımda en çok? <laughs> o galya otosu. Alex e, onun e, başka. Gülün. Koşuyor. <laughs> hem e, hep koşuyor. <laughs> hem de karşı taraf onu bilmek için hiç olmasa iki oyuncusunu onlardan eksiliyor. Durabilmek için. <laughs> o üzüyor insanı. Çok üzüyor. Çok üzüyorlar. <laughs> Emre'yi çok düşürüyor. Çok. <laughs> çok. Yazık. O da yani güçlü kuvvetli değil. Daha ufak tefek. <laughs> <laughs> Oyuna ona <laughs> her şeyi yapmıyorlar Sakatlanacak değil de biz yüzümüzü Sakla, Allah saklasın. sakatlanmasın. <laughs> o zaman bu futbolculardan birinin adı yazıyordur formalarında herhalde. Hepsini aynı şekilde sevdiğimiz için bir formayla hepsinin olan sevgimizi evet, evet. Böyle gösteriyoruz. Evet. Anı yani yapamam. Gelelim anılara. Fenerbahçe ile ilgili hepsi mutlaka. Önce başlarına geleni anlatıyorlar yetişmek isterken maça. Trafik, trafikte de gelemedik ki. Kaç? 25 dakika mı? Ya birinci devre mi bitti? Hayır, 25 dakika 25 dakika. sonra... Ve biz ee, arabadan e, golleri takip ettik, çok sevindik. Şey Radyo oradan takip ettik ama üzüldük. Göremedim zaman. Göremedim. Maalesef gittik. Bursa'nın bize attığı. Olurdu. <laughs> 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 çok da meşhurlar. Fotoğraf çektirmek için sıraya giriyormuş taraftarlar. Ee, bizim yakınımızda oturanlar bir sizinle resim çektirebilir miyiz diyorlar. Biz de buyurun diyoruz. Resim çekiyorlar. Resim çekiyorlar. Yani 85 yaşında bir insanım ben. Benim oradaki merakla takip etme, heyecanla takip etme, onlara ...konuşmak düşüyor. Hoşlanma yani. gibi. E, Hoşlanma yani. benim gibi. Bu yaşımda... ...orada oturup... ...heyecanla spor ...takip ediyorum. Ya üzülüyorum ya çok seviniyorum. Çocuklarınız, torunlarınız... ...hangi takımı tutuyor diyecek oluyoruz. Cevap hazır tabii. Ya Doğan da öyle. Yeni Doğan. Do Doğuştan Fenerbahçeli oluyor yani... ...herkesin evet. aynı yani iki torunum var, torunum da çocuğunu gördü. Ama neden sevgiden, neden futbola düşkünlüğüm der? Peki çocuğunuz ya da torununuz Fenerbahçe'yle değil de Galatasaray'la olsaydı üzülür müydünüz ya da Beşiktaş'ta? Olmaz ki. Ben onu nasıl olur? Bu ailenin içinde <laughs> olamaz. Gitti şunu olmaz evladım. Öyle güzel konuşuyor Öyle güzel anlatıyorlar ki İhsan Mümtaz gün görenler çifti Dünyanın en tatlı ikilisi Tek istekleri şampiyonluk tabi Şampiyon olabilecek mi Fenerbahçe? İnşallah temennimiz o Valla Yürekten Evvela Türkiye kupasını alacağız Ondan sonra Şampiyonluğu